Merhaba, ons altında yine iki bin altı yüz altmışlara doğru hareket oldu. Barış görüşmelerinin ardından tabii ki bu yukarı yönlü hareket beklentiler dahilinde mi? Aslında değil ama sonuçta bir bandın dışına da çıkamıyoruz. iki bin altı yüz altmıştan da uzaklaşamıyoruz. Yukarı da gitsek aşağıda gitsek bu bandın en önemli noktası iki bin altı yüz altmış dolar. Bir diğer konuysa Trump. Trump geldiğinde bundan sonra dünyada bir barış olacak mı? Sorunun cevabını arıyoruz. Trump'ın ise yeni bir atama yaptığı konuşuluyor ya da yapacağı konuşuluyor. Yapacağı atama da Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmek üzere yeni bir oluşum karşımıza çıkartmaya çalıştığını anlıyoruz. Bu da demektir ki eğer dünyada savaşlar sona erecekse gerçekten Trump'tan sonra altın ve gümüş tarafında daha riskler artıyor diye ifade edilebilir. iki bin altı yüz altmışın üzerinde yirmi Ocak'a kadar riskler yukarı yönlü, yirmi Ocak'a kadar iki bin altı yüz altmışın altındaysa gevşeme potansiyeli ağırlıklı. Hatta yirmi Ocak'tan sonrası daha riskli bir tavır olarak karşımıza çıkabilir. Gümüş tarafı ise zaten Rusya-Ukrayna gerginliğinden daha olumsuz etkilendiğini söylemiştim. otuz dolara kadar geldi. Yukarı yönlü hareketleri kısıtlı kalmaya devam edecektir. Diğer taraftan gerginlik, savaş ve jeopolitik riskleri toplamında derseniz şu anda bu risklerin azalmaya başladığını görüyoruz. Bunların hepsi önümüzdeki süreçlerde yirmi Ocak'a kadar olacak ya da olmayacaklar listesi arasında bulunuyor. Peki gümüş en fazla kaçı görür derseniz bence otuz iki sekseni kısa vadede geçmeyecektir. otuzun altına sarkarsa da yeni alış ya da yeni giriş noktaları bulmaya çalışacağız. Özellikle böyle görmek lazım. Çünkü otuz yirminin altı biraz satışın hızlanması anlamına gelebilir. Gram tarafında ise üç bin üzerinde kalıcılık sağlayamıyoruz. Geri çekilmelerde de iki bin sekiz yüz kırklara kadar bir geri çekilme mümkün. Bu da tabii ki savaş ve jeopolitik risklerin azalmasıyla karşımıza çıkacaktır.